Evet, bugün de gitarımızla birinci ve ikinci tel çalışmalarına bakacağız. Birinci ve ikinci tel çalışmalarında dikkat edeceğimiz hususlar var. Onlar üzerine bugün biraz duracağız. Şimdi birinci tel çalışması ile bir bakalım. Evet, burada notalarını gördüğünüz birinci tel çalışması nasıl çalınıyor? Hep birlikte izleyelim ve dinleyelim. Evet, birinci tel çalışmasını bitirdik ve şimdi sırada ikinci tel yani Si teli çalışmamızı dinleyelim ve izleyelim. Bir ve ikinci tel çalışmalarımızı bitirdikten sonra şimdi iki telde karışık bir çalışma yapacağız. Yani hem birinci telde hem ikinci telde öğrendiğimiz sesleri uygulayacağız. Şimdi hep beraber ona bakalım.